Videomuzu izleyerek bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Size her akşam 20.00'da bu ve benzeri videolar yayınlayarak bilgi paylaşımı yapıyoruz. Sizler de kanalımıza abone olarak bize destek olabilir ve yeni video yayınlandığında anında haberdar olmak için bildirim butonunu açabilirsiniz. Hadi gelin şimdi videomuza devam edelim. Herkese selamlar. Bundan tam 71 yıl önce Amerika'nın Cascade Dağları'nda inanılmaz bir olay yaşandı. ABD İstihbarat Servisi CIA, askeri bir uçağın aniden kaybolduğunu ve Cascade Dağları bölgesinde düştüğünü düşünüyordu. Arama çağrısını yapan ise Pentagon'du. İlk arama görevi pilot Arnold Canalt'a verildi. Deneyimli pilot daha önce birçok arama görevine katılmış, başarılı bir pilottu. Bir gün önce kaybolan askeri uçağın enkazını bulabileceğini düşünüyordu. Üstelik hükümet de askeri uçağı bulana 5000 dolar ödül vaat etmişti. Tecrübeli pilot tek koltuklu uçağıyla aramaya başladı. Bir süre sonra o bölgede bulunan Rainier Dağı bölgesinin üzerinden uçmaya başladı. Ama hiç beklemediği ve alışılmadık bir şeyle karşılaştı. Yüksek bir tepenin ucuna gelmiş ve tepeyi tam bitirmişti ki gözlerine inanamadı. Karşısında tam 9 adet yuvarlak biçimli uçan disk, yani bugünkü ismiyle ufo sürüsü gördü. Çok hızlıydılar. Tecrübeli pilotun yıllar sonra ortaya çıkan ifadesinde o dönem 3000 kilometre hız üzeri yasaktı. Ama bu uçan cisimler çok daha fazla hızla uçuyorlardı diyordu. Üsse indikten sonra ilk işi yerel gazeteye bilgi vermek oldu. Kayıtlara geçilmesini istiyordu ve dediği gibi de oldu. Tüm yerel gazeteler ertesi gün bu haberi yazıyordu. Yerel polisler FBI'ın emriyle derhal pilotu tutukladı ve ifadesini aldılar. 2 gün sonra ise Amerikan ordusu Cascade Dağları üzerinde tanımlanamayan bazı cisimlerin uçtuğunu, bölge halkının dikkatli olması gerektiğini duyurunca pilot serbest bırakıldı. Yani pilotun gördüğü 9 UFO'yu Amerikan ordusu da doğrulamıştı. Aslında bu insanların ilk defa uçan cisimleriyle karşılaşması değildi. Araştırmacılar antik birçok el yazması, mağara çizimleri, hieroglifler, tabletler gibi pek çok yerde gökyüzünde uçan cisimlerden bahsetmişti.
Sadece dünyada uçan yabancı cisimler değil elbette. Örneğin geçtiğimiz yıllarda Yale Üniversitesi'ndeki bir bilim insanı ekibi ışık kalıpları biçiminde pulsarlar yayan bir yıldız keşfetti. Bu ışık pulsarları uzun süre gözlemlendiğinde yıldızın kendisi değil, yıldızın etrafında dolanan ışıklar olduğu kabul edildi. Bilim insanları bu uçan ışıklara UFO'lar diyemedi ama bilinçli uçan cisimler olduğu birçok kişi tarafından kabul edilmiş durumda. Yine Mayıs 2015'te bir grup Rus bilimci 2.4 milisaniye aralığında ilginç bir frekans tespit etti. Bu radyo sinyali sürekli kendini tekrarlıyordu. İlginç olansa dünyanın herhangi bir yerinden değil, dünyadan 95 ışık yılı uzaklıktaki bir yıldız sisteminden geliyordu sinyal. Her ne kadar gündeme çok getirilmese de dünya insanlarından başka bir uygarlığın olduğunun kanıtı sayıldı. Ve bu da ilk dünya dışı sinyal değildi. Örneğin 1977 yılında dünya dışı varlıkların izini arayan SETI programı sırasında radyo teleskobu çok özel ve güçlü bir sinyal keşfetmişti. Sinyal ise onu ilk keşfeden kişinin sözleriyle anılmıştı. Wow sinyali. O zamanlar bazı bilim insanları kozmik gürültü dese de daha sonra yapılan onlarca test ve çalışmadan sonra bu sinyali akıllı bir uygarlığın gönderdiği kabul edildi. Sinyalin kaynağı ise gök adamızın merkezinde yaklaşık 30 bin ışık yılı uzaklıkta bulunan bir takım yıldızdan geliyordu. Birkaç yıl önce Amerika Birleşik Devletleri uzaylılarla savaşmak için özel uzay ordusu kurmuştu.
Birkaç ay önce ise 147 günde bir kendini tekrarlayan, kaynağı bilinmeyen sinyal tespit edildi. Tabii ki dünya dışından. Birkaç gün önce ise bu kez İngiltere ordusu uzaylılarla savaşmak için özel bir tim kurduğunu duyurdu. Bugün ise Jüpiter'in uydusundan gelen radyo sinyalleri tespit edildi. Bu sinyaller bilinçli bir uygarlık tarafından gönderiliyor olabilir diyordu bilim insanları. Günümüzde birçok kayda değer bulguya rağmen uzaylı konusu halen tartışılıyor. Varlar mı, yoklar mı? Hatta onlara cin kabilesi diyenler bile var. Kim oldukları, nereden geldikleri henüz bilinmiyor. Carl Sagan bu koca evren sadece bizim için yaratıldıysa büyük israftır diyordu. Ve doğru söylüyordu. Ve Allah gerçekten de bu kadar büyük ve sonsuz bir evreni sadece bir avuç insanlık için yaratmış olamaz herhalde. Umarız bir gün gerçekten de başka yıldız ve gezegenlere seyahat edebilir, gökyüzünün kapılarından geçebilir, Kur'an'da bahsedilen dünya dışına çıkmak için gerekli olan sultan güce erişebiliriz.